Belçika'da süpermarket zinciri Lidl'dan alınan patates torbasında canlı sümüklü böcekler bulundu. Belçika'nın Wemmel kentindeki bir marketten satın alınan taze patates kızartması paketi şaşırtıcı bir duruma sahne oldu. Bir müşteri torbanın dibinde 3 canlı sümüklü böcek bulduğunu iddia etti. Müşteri patates kızartmalarını hazırlamak üzereyken torbanın içinde hareket eden 3 sümüklü böceği fark etti. Durumu belgelemek için fotoğraflar çektiğini ve marketle iletişime geçmeye çalıştığını belirtti. Ancak o gün marketin kapanmış olması nedeniyle kimseye ulaşamadığını ifade etti. Market zincirinin sözcüsü bu durumun nadir bir olay olduğunu ve ürünlerin kalite kontrolünün düzenli olarak yapıldığını açıkladı. Olayla ilgili tedarikçiyle irtibata geçildiğini ve sorunun kaynağını tespit etmek için gerekli adımların atıldığını belirtti. Ayrıca müşterilere geri ödeme veya telafi sunulmasının hedeflendiği vurgulandı. Gıda güvenliği kurumları benzer durumlarla karşılaşıldığında ürünlerin tüketilmemesi gerektiğini ve mikrop bulaşma riski nedeniyle dikkatli olunmasını öneriyor. Şikayetlerin yetkililere bildirilmesi gerektiği belirtiliyor. Bu olay, gıda hijyeni ve ürün güvenliği konusunun önemini bir kez daha gündeme getirdi. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.